Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Kod videosu yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de kod videolarını çok istiyorsunuz. O kadar kod verdim. Hala kod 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 diyorsunuz. Tamam, vereyim arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil kodları. Tabii dünkü okuldaki yeni kızı da izlemediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca şöyle kontrol edebilir miyiz? Kanala abone miyiz? Bildirimlerimiz açık mı? Ve bu videoya like attık mı? Hemen bir kontrol edelim. Ya ne yapayım ben size daha like attırmak için falan için filan için arkadaşlar. Ne diyeyim yani, hani bazıları yapıyor ya, şu arkada biri çıkıyor şey diyor, bakın şöyle.
Eğer bu kanala like atıp abone olmazsanız bugün gece geleceğim.
<laughs> Öyle bir şey mi yapalım yani? Ne bu yani? Clickbait atanlar daha mı değerli, anlamıyorum ki. <laughs> Yok abone olun şunu yapayım, yok bunu yapın. Ya sonuçta içerik üretince abone olunur arkadaşlar. Öyle değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? İçerik üretince abone olunur zaten. Bakarsın dersin ki oha dersin, bunun içeriği çok güzelmiş, çok wonderfulmuş, çok troll görülecekmiş, çok RP görülecekmiş falan dersin. <laughs> Saçmalıyorum arkadaşlar. 3 kere videoyu çektim biliyor musunuz bu videoyu? Bir şey var yani. Bilgisayarım bozuldu geçen hafta, size biraz dertleşeyim yani. Size dertleşmeyeceğim de kimle dertleşeceğim? Bilgisayarım bozuldu geçen hafta. Gittim bilgisayarı yeniledim. Ve ondan sonra da bilgisayarı yeniledim. Mikrofonum bozuldu. Mikrofonu yeniledim. Bilgisayarı açtım. Bu bilgisayarın kablosu gitti. Onu yeniledim. Allah'ım çıldıracağım. Bir nazar var üzerimde. Bu videoyu da 3 kere çektim. Ve bak 3 kere çektim. Şu an 4.'yü çekiyorum. Hayat benim sabrımı mı zorluyor? Acaba pes etmesin, kazansın diye mi düşünüyor? Bir yorumlarda yazın yani. Bir nazar duası alabilir miyim yorumlarda? Hadi bakalım. Allah kem gözleri şiş olsun arkadaş. Hadi bakalım. Sağdan sola, üstten alta bir kem gözlere şiş duası yapalım hep beraber. Çünkü kanalımızda bir göz var. Hemen 300 bin olalım arkadaşlar hep beraber. Gerçekten bu kanal nasıl böyle hızlı hızlı abone kasmıyor bilmiyorum. Çünkü o kadar çok kişi izliyor. Abone olmayan kullanıcısı şöyle gösteriyorum. Abone olmayıp izliyorlar. Neden olmuyorsun? Beğeniyorsan içeriği ol ki ben de o senin sevdiğin içeriklerinin devamını getirebilirim. Neyse, çok muhabbet ettim arkadaşlar. Siz de biraz dertleştik. Şimdi devam edelim. İlk başta kız arkadaşlarımızdan başlıyorum. Bu kombinleri kaç kere yaptım? Evet, başlıyoruz. Üçüncü kez başlıyorum. Siz birinci kez görüyorsunuz ama ben üçüncü kez başlıyorum. Artık kombinleri ezberledim. Bu birinci saçımız arkadaşlar. Hemen ikinci saçımız da geliyor. Şu an ne oldu biliyor musunuz? İnternetim gitmiş olabilir biliyor musunuz? Var arkadaşlar, bir nazar olayı var yani. Bugün ben bir kurşun döktüreceğim. Bekleyin, internete bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, internete baktım, hemen geldim. Bu birinci saçımız. Bu ikinci saçımız arkadaşlar. Bu arada size de böyle bir problem yaşanırsa arkadaşlar serverdan çık gir yapın, tamam mı? Ondan sonra algılayabiliyor. Bazen hani kodlar girmeyebiliyor. Serverdan çıkın girin. Hazır bunda fark etmiş olarak, çünkü 2-3 kere bu durumu yaşadım. Dediğim gibi videoyu 3-4 kere çektiğim için bunu yaşadım. Siz çık gir yapın, anladınız mı? Peki bu iki saçımız, bu üçüncü saçımız arkadaşlar. Siyahı onun. Tabii ben bu kombinimi Şöyle sarısıyla bu rengiyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Kırmızı siyah olsun. İlk face'imiz geliyor. O yüzden şu face'imizi çıkaralım. İki tane face vereceğim size. Birinci face'imiz arkadaşlar böyle yıldızlı yıldızlı kalpli bir şeyler yani. Çok güzel bir face. Çok beğendim ben bu face'i. İkinci face'imiz de geliyor. Bu face'i istemişsiniz geçenkinde arkadaşlar. Bir tane videomda kullanmıştım. Onun için bu face'in de kodunu hemen alabilirsiniz. İşin güzel tarafı artık iki face taktığımda birini çıkarmıyor. Burada kalıyor arkadaşlar. Bakın bu face'imize devam edelim. Hemen alt üst kombini. Hemen üstümüz geliyor şöyle arkadaşlar. Sonra da bir alt gelsin. Böyle bir sarı. Sarının bir güzel açık tonu böyle çok güzel arkadaşlar. Bu da altın kodu. Bu da hemen böyle tacımızın kodu arkadaşlar. Metal burun zinciri arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel duruyor. Böyle alnından geliyor. Çok hoş duruyor. Çanta. Şurada küçük bir çanta arkadaşlar. Bakın şöyle çantamızın kodunu da hemen alın. Bir stickers. Şöyle bir silver arkadaşlar. Böyle yıldız yıldız parlayalım diye. Siz zaten yıldızsınız da. <laughs> Daha çok parlayın diye. Sonra bir kulaklık arkadaşlar. Bakın bu kulaklığımız da böyle. İkisi böyle bir kombin. Bakın kombinimiz çok güzel ya. Şöyle yakından bakın. Aşırı güzel oldu arkadaşlar. Face'imiz de çok güzel oldu. Kıyafetimiz de bu yüzümüzdeki detaylar da ayrı bir güzel gösterdi karakteri. Neyse erkek arkadaşlarımıza hemen geçelim. İlk saçımız geldi arkadaşlar, tamam mı? Şimdi face'imize geçeceğiz. Birinci face'imiz bakın böyle tatlış bir face. Bunu kullanmak istemezseniz ya da başka bir kombinde de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Bu ikincisini kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar face'e bakın. Çok iyi bir face şu. Birisi kırmızı, birisi mavi. İsterseniz full mavi de kullanabilirsiniz şöyle. Onu da kodunu alın. Bakın şöyle full mavi de kullanabilirsiniz. Böyle sert ve cool duruyor arkadaşlar. Face bence öyle yani. Çok da güzel duruyor. Tamam, bunu da kalalım. Şimdi hemen pantolonumuzun kodu gelsin. Evet, pantolonumuzun kodu böyle kırmızılı bir pantolon. Üstümüzün kodu gelsin arkadaşlar. Hemen üstümüzün, evet üstümüzde böyle. Çok güzel bir kombin oluyor gerçekten. Şöyle bir zincirimiz var arkadaşlar. Burun zincirimiz. Bakın şuradan gidiyor. <laughs> Çok iyi değil mi? Bence çok güzel duruyor. Bu burun zincirimizin kodunu da alın. Hemen ikincisine geçelim. Arkadaşlar bakın bu kırmızının kodunu veriyorum. Şu zincirlerin. Ben böyle ayrıntıları seviyorum biliyorsunuz. Diğer karakterde tam böyle dışında duracak. Çok güzel duracak o kırmızı. O yüzden o kodu alın. Hemen şapkamıza geçelim. Şapkamız da kırmızı bir şapka. Ama böyle saçlarımızın arasında kalan bir şapka. Normal halde şöyle bir şey duruyor. Çok da güzel duruyor. Hemen onun da kodunu alalım arkadaşlar. Üstünüzün böyle olmasını istemiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir yelek var arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Böyle bir yelek giyebilirsiniz. Aşırı güzel duruyor. Şuradan da kodunu alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. Şu zincire bakın. Çok güzel durmuyor mu? <laughs> Kulağından geliyor bak. Aşırı güzel oldu. Bayıldım bu kombine. Ama bu üstü kullanmak istemezseniz eğer şöyle bir şey daha düşündüm ben. Ben bu kombin yapma işini çok seviyorum aslında, biliyor musunuz arkadaşlar?
Hani uğraşmayı seviyorum. Diğer videolarımda fark ediyorsanız bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımda fark ediyorsanız böyle emeksiz bir şey yapmak istemiyorum. Kombin verirken bile sürekli emek vererek yapıyorum yani. Çünkü seviyorum bu işi. Böyle de bir üst de kullanabilirsiniz ama bu yelekle falan daha güzel durmadı mı sizce de? Yani kızlar siz de karar verebilirsiniz. Bence böyle daha böyle ilgi çekici durdu. Tamam arkadaşlar, bunu hallettik. Şimdi kızlarımızın ikinci kombinine geçelim. Evet, saçlardan başlıyoruz. Birinci saçımız, bakın arkadaşlar saçların arkası kısa, böyle önünü uzun yapmışlar. Emo tarzlarını falan biraz değiştirmişler. Çok güzel saçlar getiriyorlar. Gerçekten tebrik yani. Bu kırmızısı, bu da siyahı arkadaşlar. Evet, biz bu kombini ben kırmızıyla yapacağım. Tabii siz tercih meselesi. Hangisiyle yaparsanız yapın, fark etmez. Dediğim gibi burada bir takılma olursa arkadaşlar çıkın girin, tamam mı? Ben de kaç kere öyle oldu. Yani bu kodlar olmuyor diye hemen vazgeçmeyin. Çıkın girin oyuna. Evet, face'imiz geldi arkadaşlar. Şöyle bir face'imiz daha bir gerçekçi olmaya başladı artık face'lerimiz. Gerçekten güzel bir şey bu. Şöyle üstümüz arkadaşlar, bakın. <gasps> Ay çok güzel bir üst ya. Bayılıyorum bu üste. Sonra eteğimiz geliyor kızlar. Bakın. Güzel duruyor yani etek. Kombinimizde aksesuarımız geliyor. Şimdi de şu yağmurlu havaları daha çok seviyorum. O yüzden yağmurlu yaptım ortalığı. Şimdi aksesuarımız mı geliyordu en son? Evet arkadaşlar, şöyle bir şapkamız var. Bakın saçımız da buradan çıkıyor. Çok tatlı gözüküyor. Ve bir gözlüğümüz var arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. Kulaklık. Hepsini düşünmem peki tek tek. Kulaklıklarımız da çok güzel. Bu kulaklıklara bayıldım bu arada ben. Ve bir çantamız arkadaşlar. Çanta şöyle küçük kırmızı bir çanta. Şuradan kodunu alabilirsiniz. Hatta çantayı şöyle göstermek istiyorum. Bakın taktığımız ürünler aşırı güzel yani arkadaşlar. Çantamızda böyle bir şey. Hemen çantamıza takıyoruz. Kalp oku. Bir de böyle biraz daha farklı dursun karakter diye kalp oku arkadaşlar. Bakın çok da güzel duruyor. Evet. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Gayet hoş, güzel. Bu saçların önü uzun olup arkası kısa olması olay bir şey olmuş bence. Sizce nasıl olmuş? Çok güzel. Arkadaşlar şimdi bu arada erkek arkadaşlarımıza geçerken şunu da söyleyeyim. Mesela diğer oyunlar var. Mesela PUBG var. Ne bileyim CS falan var arkadaşlar. LoL var. Bu oyunları da bazen oynuyorum arkadaşlar ben. Yani oradaki karakterlerde böyle bir farklı farklı aksesuarları var. Mesela sürekli güncelleme geliyor. Biz de böyle şeyleri Roblox'ta kullanabiliriz ki. Ne olacak yani? İlla sade karakterimiz olacak değil. Sonuçta bir oyun, böyle hayal dünyamız geniş olabilir yani. Bu bizim bebe falan yapmaz. Velet yapmaz yani. Merak etmeyin. O zaman tüm oyundaki herkes velet. Bir sürü değişik değişik seriler geliyor yani oralarda da. Siz oynayanlar daha iyi anlarsınız beni. Neyse, saç bu şekilde arkadaşlar. Birinci saçımız ve ikinci saçımız geliyor arkadaşlar. Hemen erkek arkadaşlarımız için ve face'imize geçelim. Face 1 böyle bakın şu şekilde kullanabilirsiniz. Hiç ifadesiz bir face olarak da kullanabilirsiniz.
Yoksa şöyle de kullanabilirsiniz. Bunun beyazı, böyle yüzleri de çok kullanıyorlar. Ben görüyorum arkadaşlar. Siz de kullanmak isterseniz bu yüzü kullanabilirsiniz. Hemen kodunu şuradan alabilirsiniz. Ben şununla devam etmek istiyorum. Üstlerden ilk kodumuzu verelim arkadaşlar. Evet, birinci kodumuz bu. Hemen alta geçelim, sonra da devam ederiz. Tüm kombini yaptıktan sonra. Alt kodumuz da bu arkadaşlar. Bir kolyemiz var. Şurada bir kolye. Sizin dediğim gibi avatarınıza daha güzel duracak bu. Ve bir kulaklık. Şöyle bir kulaklık arkadaşlar. Bakın çok da güzel duruyor. İstemezseniz şöyle üstlerimiz var arkadaşlar. Bakın şunlar da tercih meselesi. Birinci üstümüz. Bakın böyle çok güzel duruyor. İkinci üstümüz. Bu benim favorim bu arada yani bu kombinlerde ama hepsi güzel duruyor ya. Bu ikinci üstümüz. Bak kolye de buradan gözüküyor ya, çok güzel durdu. Bu da üçüncü üstümüz. Böyle tamamen kapalı da giyebilirsiniz. Kolye yine buradan çıkar arkadaşlar. Çok da güzel durur. Şöyle bir yelek eklemişim arkadaşlar. Ben bakın. Bakın böyle bir yeleğimiz var ama bunu şununla da kombinleyebilirsiniz. Bakın böyle yelekle üst gibi durur ya da diğer kombinlerle de bunu kombinleyebilirsiniz bu yeleğimizde. Yeleğimiz bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani artık bu sizin kendi keyfinize kalmış bir şey. Şimdi kız arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Düşünsenize bu kez de kayıt almamışmış. O zaman ben şok yani. <laughs> Bu birinci saçımız arkadaşlar. <laughs> Bu ikinci. Valla o zaman var ya. O zaman neler yaparım bilmiyorum. İkinci saçımızın da kodunu alın hemen. Bu üçüncü saçımız. Böyle değişik normal tarzlar gelmiş artık. Bu da son saçımız. Şöyle bak. Bu model çok moda zaten bu sene. Biliyorsunuz arkadaşlar. Normal kesimlerde de aşırı kullanılıyor bu saç arkadaşlar. Yani normal gerçek hayatta. Hemen şununla devam etmek istiyorum bu kombinimi. Tabii diğerleri de olur. Sizin artık dediğim gibi kendinize kalmış bir şey. Face'imiz birinci face'imiz arkadaşlar. Bu da ikinci face'imiz. Artık hangisini kullanırsanız bakın. İkisi de çok güzel. Şöyle bakabilirsiniz. İsterseniz bunu kullanın. Şuradan kodu var hemen. İsterseniz bunu kullanın. İsterseniz diğerini kullanın arkadaşlar. Fark etmez. İkisi de çok güzel şeyler. Şimdi üstümüze geçelim. Hemen üst kodu. Bu üstümüz arkadaşlar. Bu da altın kodu. Sizde böyle durmayacak, merak etmeyin. Ben de birazcık daha açık duruyor. Set aksesuar arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Aksesuar böyle boynuz, kuyruk ve kanat. Hepsi bir arada. Şöyle yine omzumuzda bir tane dövme arkadaşlar. Kodunu şuradan alabilirsiniz. Ve kolye. Kolyem nerede? Lan benim kafamdan niye böyle oluyor ya? Çok güzel bir kolye arkadaşlar. Sizi çok güzel gösterebilecek bir kolye. Ama işte benim kafadan öyle duruyor. Siz kolyenin kodunu yine de alın. Sizin karakterlerde böyle durmaz. Toka. Bakın şurada küçük bir toka ama çok tatlı duruyor. Küçük ayrıntıları seviyorum ben. Evet. Ve bir çanta. Bakın şöyle bir çanta.
Şöyle yakından da bakalım arkadaşlar. Kirpiklerine bak ya. Yeni yaptırmış bu kız kirpiklerini. Böyle bir kombin arkadaşlar. Bakın bu kolye çok güzel bu arada. Bakmayın böyle durduğuna. Sizin kafanız daha güzel durduğu için tam Roblox karakterine göre sizde böyle durmayacak. Evet, bu kodumuz da böyle. Şimdi erkek arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Şimdi birinci saçımızdan başlayalım. Birinci saçımız erkek arkadaşlarımız için bu. İkinci saçımız da geliyor, bunu aldıysanız. Hemen ikinci saçımız da gelsin. Tamam. Bunu kullanabilirsiniz. Tabii şapkayla falan daha farklı duruyor ama ben şunu kullanacağım. Bu kez böyle dursun. Düz dursun saçım istiyorum çünkü. Ve face kodu arkadaşlar. Bakın çok tatlı bir face. Ama bunu kullanmak istemezseniz ya da başka bir karakterde kullanın diye verdim size. Ben şunu çok beğendim. <laughs> Bakın gözleri neon beyaz parlıyor. Bu kod da şurada arkadaşlar. Hemen alabilirsiniz. Üste geçelim. Üst için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii siz avatarınızdan böyle açık renk değil de bunu kullanacaksanız ve bu face'i kullanmak istiyorsanız biraz daha kendinizi koyulaştırmanız gerekiyor. Ama buradaki renklerle olmuyor. Avatardan daha güzel olur arkadaşlar. Biz şimdilik bunu kullanalım. Siz avatarınızdan dediğim gibi yapabilirsiniz. Ve pantolon kodu arkadaşlar. Şöyle bir pantolon. Bir tane boynuz. <laughs> Şöyle ve kılıç. Bakın arkadaşlar çok güzel de bir kılıç. Ve bir kolye. Kolyem çıkmıyor ya. Bu avatarları düzenleyeceğim ya. İyi gösteremiyorum ben bu kod videosu yaparken. Bakın kolye şöyle bir şey. Çok da güzel duruyor. Ama bakın bu pantolonla ve bu aksesuarlarla şunu kullanabilirsiniz. Şu üstü güzel duruyor. Veya bu üstü. İkisi de çok hoş. Hemen kodunu alın arkadaşlar. Bu üstün olmadı. Bunu kullanırsınız. Fark etmez. Bakın şöyle bir yakından hatta. Yani fark etmez arkadaşlar. İkisinden birini kullanabilirsiniz. İkisi de çok hoş duruyor. Bu arada benim Roblox kullanıcı adım Busra Deniz YT1 arkadaşlar. Eskiden çok söylerdim. Artık herkesin ezberinde olduğu için soranlara da onlar söylüyor yani. Evet arkadaşlar, bu kombin de böyle oldu erkek arkadaşlarımız için. Çok da güzel oldu. Ben sevdim yani. Bir videonun daha sonuna geldik. Hemen ekranda gelen videolardan birini tıklayabilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kanalda izlemediğiniz videolar varsa yine izleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Yarın troll videosu mu gelsin? Sosyal deney mi gelsin? RP mi gelsin? Challenge mi gelsin? Yarışma mı gelsin? Artık hangi serimizden canınız istiyorsa yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Ona göre bir yol izleyin ben de yarın için arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.